Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Batuhan. Bugün sizlerle Datapack yapımının ikinci videosunu çekiyoruz. Şöyle yapayım. Heh, mikrofonu kendime biraz daha yaklaştırdım. Bugün craft nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi ben şöyle bir şey yaptım. Tabii reload atınca gidecek bu. İki tane de ateş topu alıyorum. Hatta şunları bir kopyalayayım ben. Netherite kılıcı koyuyoruz. Şunu koyuyoruz. Tıkladık mı alev kılıcı elimize geliyor gördüğünüz gibi. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Veya şöyle bir şey var yaptığım. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz gibi alev kılıcı yeniden elimize geliyor. Burada falan buradakiler o yere atma komutunu çalıştırıyor. Bunu datapack'e ekleyeceğiz. Öteki ise sadece datapack'te yapılabilir. Komutla falan yapılmaz. Şunu da boşta düşüreceğim. <laughs> Neyse, konuyla hiçbir alakası olmadı. Bir reload atacağım. Şu crafting table'da yaptığım olan gidecek. Dur göstereyim şöyle. Şundan birkaç tane alayım elime. Bir de ateş topu, bir steak. Şöyle koyacağım. Gördüğünüz gibi yok. Tabii yere atınca craft etmek hala var. Ee, gördüğünüz gibi onu hala yapabiliyoruz. Çünkü onu bu komut kontrol ediyor. Şöyle yaparsak onu da yapamayacağız artık. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi öyle bir şey olmuyor. Buradaki komutlar yani anlatacağım size. Bu daha kolay olduğu için bundan başlayacağız. Buna kolay diyorsan e, ötekini merak ediyorum diyor olabilirsiniz. Evet. Birinci komutumuz tag, yani bir tane tag vermek istiyoruz. Kime diyoruz? Yerdeki diyoruz. Bir tane eşya diyoruz. Netherite kılıç diyoruz. Ve de bir tane olan diyoruz. Eğer yerde bir tane kılıç varsa diyoruz. İşte yerde bir tane tag ver diyoruz. Sonra kim olduğunu söylüyoruz. Netherite kılıç olduğunu söylüyoruz bunun. Bunda count bir B yani bir tane olduğunu söylüyoruz. Add diyoruz. Ekle diyoruz. Craft bir. Böylece buna craft bir şeyini ekliyor.
Ardından ise tag diyor. Et M B T Fire Charge count iki B. Yani iki tane oldu mu? Ona craft iki tagını ekle diyoruz. Sonra ise şu craft bir ve de craft birin yerinde olarak craft iki olarak onun bir mesafesinin ağzında run summon item diyoruz. Tags iki nokta üst üste item kill bir diyoruz. Item kill bir, yani yakındaki işte ona bir tane tag ekliyor otomatik olarak. Bir de bu komutu direkt olarak function olarak aşağıya vereceğim. Bir adet Minecraft Netherite Sword ver diyoruz. Custom Model Data bir, Height Blocks yedi, Display Name, Alev, Kılıcı, Lore, sıcak sıcak çok sıcak, Italic False, Unbreakable iki nokta üst üste bir. Son kısımdakiler şunun özellikleriydi. Sonra şurası mıydı? Yok, burası değil. Şurası. Burada ise execute at et craft bir. Yani craft birin hani ilk attığımız eşya netherite kılıcı craft bir tagını verdiydi ya. Onun olduğu yerin ve de craft iki, yani şu ateş topları var ya, onun olduğu yerin bir tane üçünde run particle diyor. Minecraft flame nokta dört bir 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 sıfır on beş. Şunları falan arttırabilir, çoğaltabilirsiniz. Örneğin şöyle yapayım. Bir de şunu her zaman aktif yapayım. Dur lan. Heh, gördüğünüz gibi ateş daha çok alana yayıldı. Ta şuraya kadar gitti, fark ettiniz mi? Şu otuz çok oldu. on beş. Heh. Şimdi daha iyi. Bakın ateş şuralara kadar, o şuraya kadar gitti. Fena gidiyor. Onu düşürdükçe ne işte azalıyor. Sonra burada aynı şeyi yaptım. Execute at et craft bir as et craft iki distance nokta nokta bir. Bunu zaten tekrar tekrar açıklama gerek yok. Önceden iki kez açıkladım. İki komutta. Run diyoruz. Play sound diyoruz. Minecraft block anvil destroy block at a diyoruz. Bunu oluştururken bakın, fark ettiniz mi? Şuraya bakın, ses çıkacak. Sizde çıkmaz çünkü e, parazit kaldırma kullanıyorum. Ondan dolayı çıkmaz. Şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi örs kırıldı diyor. Onun sesini koydum yapılırken. Size sesi gelmiyordur. Çünkü parazit kullan kaldırma şeyini kullanacağım.
Sonra ise eğer şey şu yerde olarak item kill bir, hani alev kılıcı çıkınca ona item kill bir tagını veriyordu ya, onun işte yakınında craft biri öldür diyor. Yakınında craft bir tagı olan bir şey varsa. Aynısı aynı şey için, fakat buradaki craft iki için. Tag at the type eşittir remove item kill bir. Bu tagı ise sonradan kaldırıyor bu işlem bittikten sonra. Ve böylece oluyor işlemimiz. Şimdi bunu kızıltaş gereksinimini yapıp bunu kodlarımıza ekleyeceğiz. Burada functions var. Şuradan bir tane function'ı kopyalayıp yapıştıracağız. Sonra bunu yeniden adlandırayım. Ha, siz direkt olarak beynin içine yazabilirsiniz. Ben birazcık daha düzenli olması için böyle yapacağım. Ground, craft, fire, sword yapacağım. Ardından yeniden adlandırıyorum. T X T yapıyoruz içini açmak için. Sizde program varsa direkt olarak açabilirsiniz. Şunu silin. Kopyaladık ya, içindekiyle beraber kopyalayayım. Sonra bunları yapıştıracağım. Size direkt olarak açıklamada linkini veririm bunu. Dur, iptal iptal. Yanlışlıkla çıkmaya tıkladım. Bunu yapıştırdık. Şunu da şöyle yapacağım. Bunu direkt olarak açıklamaya koyacağım. M C function olarak indirebilirsiniz. Birkaç tane dosya koyacağım zip olarak. Onları da bulabilirsiniz açıklamada. Şöyle yapıyoruz. C V V lan bir saniye. Şuraya yanlışlıkla A A yaptık. Heh, şimdi oldu. Onu yanlışlıkla yaptık. Eta. Hatta durun lan, şöyle yapalım. Heh, şuraya üç tane çizgi koyalım da daha şey olsun. Daha belirgin çıksın ses. Sonra yamuk yumuk yerlerden çıkabilir ses.
Heh, oldu. Sonra şöyle yapıyoruz. Kontrol V. Aynısını şöyle kopyalıyoruz. Ardından ise böyle yapıyorum. Evet, bunları kendim internetten buldum fakat şuradaki play sound kısmını ben ekledim. Zaten bunu bulmak biraz zor oldu. Şöyle yapıyoruz. Kaydet diyoruz. Ardından kontrol Z yapıyoruz. Ve şimdi function'ımız geldi fakat bu direkt olarak çalışmaz. O yüzden main'e de şunun ismini yazmalıyız. Önce bir reload atacağım ben. Yanlışlıkla mikrofonu düşürdüm. Gördüğünüz gibi şu anda çalışmaz. Tek şekli şöyle olur. Function yazarız. Şunu uygularız. Gördüğünüz gibi o zaman olur. Bunun kopyalıyoruz. Yine geliyoruz. Yeniden adlandır. T X T yapıyoruz. Direkt içine de yapıştırabilirsiniz siz dediğim gibi. Fakat ben daha da düzenli olmasını istiyorum. Şuradan baştaki slash'ı kaldırıyoruz, yoksa hiçbir şey görmez, unutmayın. Kaydet. Ha, bir de bir şeye bakacağım. on beş. Evet evet. Tamamdır. Sonra bir daha reload yapıyoruz. Böylece her an çalışacak. Ve hazır mısınız? Boom. Alev kılıcımızı alıyoruz. Bu en kolay yollardan birisi. Diğer yol birazcık daha karmaşık bir yol. Yani buna göre. Artık bir de bunu kurabiliriz. Bir daha deneyelim. Bu oluyor gördüğünüz gibi. Hem de şuradaki komutlar sizi şey yapmasın. Onlar şunlar çalıştırıyor. Bak, timsah çıkarıcı etraftaki bir tane düşmanın olduğu yerde timsah çıkarıyor. Öteki ise şöyle baktığımız yöne doğru timsah çıkartıyor. Her neyse, konumuz bu değil. Bunlar onları yapıyor. Yoksa bir alakası yok. Şöyle birazcık da arttıralım.
Neyse, sıradaki şey için masa üstüne koyduğum bazı şeyleri buraya koymamız gerekiyor. Öncelikle şunu koyacağım. Craft Fire Sword. Bu crafting table'da yapmak için içini de göstereceğim size. Advancement, Revoke, Etsy, Only A B K New Items, Fire Sword. Biraz sonra Advancement ekleyeceğiz. Bu onunla alakalı bir komut. Recipe Take, Etsy, Fire Sword Recipe. Biraz sonra bir tane de recipe ekleyeceğiz. Bu da onunla ilgili. Clear Etsy Minecraft Knowledge Book bir. Bu ise şu craft'ı yaptıktan sonra bize bir tane bilgi kitabı verecek. Onu silecek. Sonra ise şu ise bize bir tane işte netherite kılıç verme, verecek. Biraz sonra daha iyi anlarsınız. Sonra şuraya advancement, hatta şöyle direkt atıyorum. Yazılışı da böyle bak. Advancements diye yazılıyor. Öyle bir dosya oluşturuyorsunuz A B K New Items kısmının içine. Onun içinde böyle Fire Sword nokta json olacak. JSON bak bu sefer. T X T yapıyoruz. İçine giriyorum. Heh, gördüğünüz gibi buraya bir tane advancement ekledik. Yani bir tane başarım. Bunun ödülü şu olacak. Function A B K New Items Craft Fire Sword. Hani oraya bir tane function eklemiştik ya. İşte onun ödülü o olacak. Bu başarımı yaptığımızda onun ödülünü o function'ı yaparak verecek. Aslında ödül değil, arkadan komut çalıştırmak için öyle kullanacağız. Sonra ise şurada trigger var. Minecraft Recipe Unlocked. O eklediğimiz recipe işte açılacak biz craft edince. Böylece böyle olacak. Recipe ise A B K New Items Fire Sword R C P yapıyoruz. Ha bir de bunların ismini kendinize göre değiştirin. Şu baştaki A B K New Items Datapack ismi. Craft Fire Sword ise function'ınıza koyduğunuz isim. Şurayı değiştirmeyin. Şurada A B K New Items'ı dediğim gibi datapack'iniz ismi. Fire Sword Recipe ise şimdi ekleyeceğimiz recipe'ın ismi. Çıkıyorum bundan. Geri kontrol Z yapıyorum. Sonra bir dosya daha eklemek gerekiyor. Bir kayıt alıyorum, emin olayım. Evet. Ha bir de vaktimiz kalırsa bir özellik daha ekleyeceğiz. Recipes yani recipes diye bir tane kısım ekliyoruz. Bunun içinde ise Fire Sword Recipe olacak. Şöyle yapacağım. Bu da JSON. T X T yapıyoruz. İçine giriyoruz. Şuraya modumuzun ismini yazın öncelikle.
Sonra ise şuraya bir tane şekil çizmeniz gerekiyor. Bakın şöyle yapabilirsiniz. Şöyle yapacağız. sıfır, bir, iki, ee, dur. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Heh, şurada bir tane crafting table gibi düşünün. Şuradaki sıfır var ya. Onu şuradaki gibi düşünün. Biri şuradaki gibi düşünün. Tabii buradaki rakamları kafanıza göre değiştirebilirsiniz. Örneğin ikisini de bir yaparsam şuraya bir yazdım ya. Hem bunu hem de bunu kapsar. Hem bunu hem bunu. Buraya değişik şekiller de koyabilirsiniz kendi kafanıza göre. Takalım burada. Şuraya hashtag yapacağım. Şeklini çıkartın yapacağınız şeyin. Ben şuraya bir tane kılıç şekli yapıyorum. Bu şöylesine olacak. Şuraya iki tane hashtag koydum. Bu ikisini de temsil ediyor. Hem burası hem burası hem de burası için. Hepsi olabilir. Alta ise bir tane slash koydum. Bunlar ise şu kısımları temsil edecek. Eğer şuraya bir tane daha slash koyarsam ya şu ikisiyle beraber olacak ya da şu ikisiyle beraber. Neyse. Hashtaglerin olduğu yere Minecraft Fire Charge, yani ateş topu ve de slash'ın olduğu yerde ise bir tane Netherite Sword olsun diyoruz. Bunun karşılığında bir tane bize bilgi kitabı versin istiyoruz. Şöyle çıkıyorum ben. Hiçbir düzenleme de yapmadık. Kaydetme. Geri diyoruz. Fire Sword Recipe. Bunu kendinize göre değiştirebilirsiniz. Functions'a geri geliyoruz. Geri göstermek için şöyle yapıyorum. Neyse. Heh. Gördüğünüz gibi bize bir tane başarım veriyor o recipe açınca. Sonra ise bu ise onu geri çevirmemizi sağlıyor. Onu bizden alıyor. Eğer almazsa e, sürekli sürekli bize kılıç verir. Sonra şu aldığımız recipe'ı da geri çekmesini istiyoruz. Eğer geri çekmezse bu sefer de şu advancement bize sürekli verir. Onun sonunda da bize sürekli kılıç verir. Sonra ise bizden o bilgi kitabını silmesini istiyoruz. Yerine ise benim kılıcımı vermesini istiyoruz. Geri çıkıyoruz. Hem de buradaki isimleri de kendi yaptığınıza göre değiştirin. O advancement koyduğunuzu Şöyle yapın ismini şuradaki ile koyun. Baştaki A B K New Items'ı ise kendi modunuzun ismiyle değiştirin. Fire Sword Recipe ise işte orada Recipes kısmına koyduğunuzda değiştirin. A B K New Items'ı da kendi modunuzun ismiyle, aman işte datapack'inizin ismiyle değiştirin. Reload yapıyoruz, bakalım olmuş mu? Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Aha, gördüğünüz gibi ateş topları ve de netherite kılıcı koyunca bize bir tane bilgi kitabı verdi. Bunu alınca gördüğünüz gibi alev kılıcını bize verdi. Demek ki çaldı ama işte çalıştı. Buraya kadar doğru. Bakayım kaç dakika olmuş videomuz. on dokuz dakika. Hmm. Ha, bir de size şeyi göstereceğim. Ee, dur. Şuraya gelelim. Şuradan recipe'sa eğer özel bir recipe yapmak istemiyorsanız, yani bu alev kılıcı normal netherite kılıcın üstüne ya, direkt olarak bu isimlerle kodlarla veremiyoruz onu. O yüzden örneğin ben zincir zırha bir tane yapılış eklemek istiyorum diyorsunuz. Onu da ateş topları ile yapacağım diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Şunu kopyalayın. Sonra buraya yapıştır. Yeniden adlandır. Chain Armor R C P yapıyorum örneğin. Sonra ise yine yeniden adlandırıyorum. T X T yapıyoruz bu sefer. Şurada gördüğünüz gibi bunlar var. Buraya bir tane gözlük şekli çıkartacağım ben. Şöyle hashtagleri koyacağım. Lan dur, hashtag böyle değil. Heh, şöyle. Şöyle hashtagleri koyuyoruz. Bu sefer bakın bir tane boşluk koydum şuraya. Eğer şöyle yaparsam şu, yamuk olmuş olur. Şöylesine faremin gösterdiği şekilde olmuş olur. Buraya bir tane boşluk koyuyoruz. Sonra ise şuradan hatta hatta ortaya farklı bir şey koyalım. Ne koyalım biliyor musunuz ortaya? Magma bloğu. Heh. Magma blok koyalım ortasına. Şöyle yapalım bence. Şöylesine koyalım. Ardından ise ortaya bir tane magma blok koyunca zincir versin. Nasıl? Güzel olur. Öyle bir şey ekleyelim. Hatta hatta çoğaltmak için gösteriyorum. Oradaki eşya türünü çoğaltmak için yapıyorum. Bir tane daha eşya ekleyelim.
Hmm. Bir tane de zincir ekleyelim ya. <laughs> Çok mantıklı oldu şimdi. Hatta şöyle mi yapsak? Heh, nasıl oldu? Bence böyle güzel olur. Böyle bir recipe ekleyelim. O zaman şu ortadaki ateş topunun yerine de ben slash'ı vermek istiyorum. Alttaki magma bloğu olarak da sıfırı vereceğim. Sonra bir tane daha yer gerekiyor şuradan. Şurayı kopyalıyorum. Bir tane satır koyup bunu yapıştırıyorum. Bakalım olmuş mu? Şöyle bir bakınca olmuş gibi. Yo dur, olmamış bu. Şöyle yapıyoruz. Ay, hashtag yerine dur, hashtagler olarak zincir koyacağız. Şöyle chain'di değil mi? Görebilirsem bir. Ama chain'di sanırım. Hashtagler olarak chain, yani slash olarak magma, yok magma bloğu değil. Şuradan şunu koyuyoruz. Ee, neydi ismi? Fire alt charge diyoruz. Şöyle birazcık aşağıya inelim. Oldu mu tam emin değilim şu anda ben de. Kopyalarken sıkıntı çıkmış olabilir. Magma bloğu ise sıfır olacak. sıfır rakamını ona atadım. Şuraya ise magma alt blok t magma blok. Evet doğru. Şöyle kaydet diyoruz. Sonra geri yapıyoruz. Bir de reload yapıyoruz. Reload'ımız oldu. Şöyle yapıyoruz. Bakalım olmuş mu? Yok, olmamış. Nedeni dediğim gibi kesin yanlış yaptık onu.
Pantolonlar tutuyor mu?
Yani
Pantolon tutuyor mu? Şuraya terbiye öyle.
sessiz ol. Video çekiyorduk şurada.
Ha, durun, belki sorun anlamış olabilirim. Şuraya da bir tane virgül koyalım. Ardından şuraya şunu ne ara koyduk lan, orada öyle bir şey var mı? Şunu sil. Şöyle item iki nokta üst üste Minecraft magma block, o da doğru. Şöyle bakalım. Evet, bu da doğru. Buradaki sanırım olmalıydı diye hatırlıyorum. Kaydet. Kontrol Z yapalım. Bir de reload. Ve bakalım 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 olmuş mu? Şu tam tersi de olabilir bunun. Şu anda yaptığım tam tersi şekli de olabilir. Heh. Dur lan. Lan bunun üstüne chain alt tire. Şuradan sonucunu yazmayı unutmayın. Wait. Şurada ise kaç tane vereceğini yazın. Zırh, zırh olduğundan zaten maksimum bir tane verebilir. Maksimum. Daha fazla veremez. O yüzden bir kalsın orası. Dur bir daha bir reload. Şöyle. Tamamdır. Bu tamam. Bu da tamam. Bu tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Ters mi oldu lan? Dur lan, ben chain alt chestplate mi yazdım demin? Şuradan chain mail olacak bu. Ters oldu. He. Ters olmadı da yani yanlış oldu. Sonra kaydet. Kontrol Z. Reload lan. He. Reload. Ve oldu. Şuraya şu. Ve gördüğünüz gibi bir tane zincir zırh elde ettik bunun sonucunda. Çoğaltırken bazenleri yanlış falan yapma ihtimaliniz oluyor. Yani o yüzden dikkat etmek gerekiyor. Ama birazcık daha dikkat ettikten sonra düzeliyor. Şöyle yapacağım. Heh, envanterimi temizlemek için. Bakalım son durumlar ne? Netherite kılıcı koyuyoruz. Ateş topunu koyuyoruz. Şunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi alev kılıcını bana veriyor. Ve şunu atıyorum. Ardından şu ikisini atıyorum. Ve gördüğünüz gibi alev kılıcını üretiyor. Bu da tamam. Bakalım kaç dakika olmuş videomuz. yirmi yedi dakika yeter. O zaman o özelliği de başka bir videoda gösteririz. O zaman bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.